Kayserispor'daki kiralık dönemini tamamladıktan sonra Beşiktaş'a dönen Kartal Kayra Yılmaz'ın geleceği hala belirsiz. Ligin yeni ekibi Kocaelispor, 24 yaşındaki orta saha oyuncusunu kiralamak istiyor. Beşiktaş'ın yeni hocası Sergen Yalçın ise milli arada takımla ilgili değerlendirmeler yapıyor. Önce sözleşme uzatma Yalçın onay verirse bu transfer gerçekleşecek. Ancak Kartal'ın Beşiktaş'la mukabelesi bu sezonun ardından tamamlanacak. Olası transferde siyah-beyazlı ekibin öncelikle 1.74 boyundaki futbolcunun sözleşmesini uzatması bekleniyor. Çünkü aksi bir durumda Kartal 2026 yazında boşa çıkacak. Skor katkısı yok. Kartal bu sezon Süper Lig'de 2, Avrupa Ligi elemelerinde 2 ve Konferans Ligi elemelerinde 4 karşılaşmaya çıktı. Sahada ise sadece 237 dakika kaldı. Bu süre içinde gol veya asist katkısında bulunamadı. Beşiktaş'ın altyapısından yetişen Kartal, şu ana kadar Ümraniyespor ve Kayserispor gibi takımlarda kiralık olarak forma giydi.